Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle birlikte sevgili olma kulüplerine katılacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir tane, ben 13 yaşındayım ama 12 diyelim aga. 12 yaş sevgili diyelim ha. Şimdi burada 58'liye katılalım. Ya sadece davetli 2 saat onu bekleyemeyiz biz. Hadi. Yes, tamam, buna katıldık. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan yazalım. Sevgili olacak yok mu? Ne diyelim? Ben Cansu. Heh. Hadi bakalım şimdi. Şimdi bana istek atmalarını bekliyorum. Bak oğlum, bunlar hepsi birbiriyle şey oluyor ama vallahi bilmiyorum. Hadi abicim, beni de alın takıma ya. Ben çıkıyorum abicim bu kulüpten. Evet arkadaşlar, ben yeni bir tane kulüp bulunca geri video açacağım. Evet arkadaşlar, bir tane kulüp buldum. Şimdi burada ilk önce şuraya bir tane yazı yazalım. Peki, sevgili arıyorum. Benim adım Cansu. Evet arkadaşlar. Dedik he, bekle dur, bir şey yazdılar. Bir erkek gelebilir mi? Şimdi birisi beni davet etsin mi? Yoksa ben gideceğim. Ben gidiyorum aga, kimse davet etmedi. Dur. Şuna bir gideyim. Merhaba. Ben Cansu. Ben Cansu. Evet arkadaşlar, bu da kızmış yani. Biz erkeğiz de normalde ama kız taklidi yapıyoruz yani. Neyse çıkalım.
O zaman ben çıkıyorum aga, ne yapayım. Şu menemen olabilir. Menemeni ayarlayacağız abi diye. Dur menemen bir gelsin de. Lan menemen. Alo menemen. Lan menemen gel. Heh, dur. Şu geldi. Bekle. Merhaba. Evet arkadaşlar. Peki ya sen diyelim. Normalde Cansu <laughs> değiliz de yani öyle de dedik biz de. Hadi be. Bir durdurayım da yazdığında göstereceğim aga ben. Aha yazdı. Berke. Sevgili olalım mı? Şimdi yazmasını bekliyoruz. Bekle, şöyle bir hesaplaşma da yapalım. Bir maçta atarız belki. Ama maç atınca video kapanıyor ya. O bozukluk var bende. Aha. Bekle biz de yazalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> bebeğim yazdı anasını. Bu adam bize bebeğim yazdı lan. Tövbe estağfurullah. Bir tanem. Şekerim diyelim biz de. Hadi şimdi troll. Hadi güle güle. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani ne yapalım? Bakın arkadaşlar, bu da Resuldek 23 hesabım benim. Kendi hesabım. Hesabı bu arada Gale çıkarttım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz.